Arkadaşlar bugün sizle parka gel.
Trafik parkındayız.
Trafik parkındayız. Az önce onlarına geldik.
Evet, biraz akşam oldu ama.
Şimdi ben buraya geldim. Şimdi böyle yapıyoruz.
Evet.
İnin. İnin şunu.
Oğlum bugün trafik parkına geldi arkadaşlar. Çok güzel bir park. Ama biraz geç bir saat. Öğlen saatinde gelsek çok daha iyi olurdu. Biz biraz geç kaldık galiba. <laughs> Bir yumurta dönüyor. Yumurtanın içinde ne çıkacak acaba? <laughs> Bence başı döndü.
Bu bir dinozor yumurtası.
Bence başı döndü. <laughs> Babası yeter yeter, başı döndü.
Ya diyorsun.
Aa, başı dönmemiş çocuklar, hala istiyor.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha bir daha diyor ya. İyice başı dönecek, onu bekliyor.
Dur, dur, dur dur.
Ha, dur dur dersin değil mi? <laughs> Dur dur babası, dur dur oğlumun <laughs> Kendini aşağı attı.
Oğlum.
Kendini aşağı attı, inanmıyorum ya. Bir yerin acıdı mı? Anneciğim durdurmadan oğlum.
Diyebilirim.
Başımız dönüp düştükten sonra şimdi hala akıllanmadık.
Bu ne?
Bakalım şimdi nereden gideceğiz? Evet, şimdi oradan bir kayacağız galiba. Kaydırağa çıkıyoruz. Hemen ben şöyle önüne geçeyim. Küçük bir kaydırakmış bu zaten. Çok sevimli. Evet. Bakalım oğlum nasıl kayacak? Evet. Hop.
Şuna. Şuna binmek.
Aman Allah'ım, ne gördük çocuklar?
Evet.
İtfaiyeden kaydırak yapmışlar. Oğlum bunu fark etti. Şimdi gidip koştur koştur ona binecek. Kayacak. Yine başı dönüp düşer mi acaba? Hem de iki tane park varmış ya.
Şeye rampa gibi kaydırak rampası.
Evet. Şöyle bir yer burası çocuklar. Çok güzel bir yer. Ama tabii akşam çok iyi. Net değil. Acaba nasıl çıkacak oğlum?
Arkadan merdiveni var.
Merdiveni varmış o tarafta. Şöyle bir itfaiye dedim ama bilmiyorum.
Kepçelere gidiyor.
Kepçeye gidiyor, orada kepçe var. Şöyle bir yer, çok güzel kepçe. Allah'ım ben nasıl yetişeceğim?
Gerçi bir doz hele çıkmış iş makinesi. Gel çıkarayım seni.
Kaydıraklar da böyle teker şeklinde. Aa, kaydırak diyorum. Tahterevalliler de böyle. Bu da kepçe şeklindeki salıncaklarımız. Ama dolu olduğu için bilemedi. Böyle ışıklar var. Hah. Hah.
Aa, burası itfaiye yeriymiş.
İşte itfaiye yeri.
Aa, ışıklar yandı.
Hah.
Hadi itfaiyenin kapısına bakalım.
Evet, bakalım itfaiyenin içinde girebiliyor muyuz?
Evet, 1 1 2.
Hep 1 1 2'yi biliyoruz artık.
Hadi şu baba.
Ha.
Ben de burada gitmek istiyordum.
Tamam baba. Oğlum araba almaya gitmişken ben de size şöyle bir göstereyim trafik parkı. Tamamıyla çocukların trafik eğitimi için yapılmış bir park burası. Bazı yollar kapalı, bazı yer açık. Küçük bir minyatür bir şehir yapılmaya çalışılmış. Şöyle köprüleriyle, yollarıyla benzetilmeye çalışılmış. İşte okulu var, itfaiyesi var, belediyesi var. Böyle güzel. Yani çocuklar güzelce öğrensin diye yapılmış. Ben çok beğendim burayı. Daha erken gelmediğim için çok üzüldüm.
Tekerleği kapalı olan yerlerden
Evet, oğlum gidiyor. Evet, bakalım nasıl bir şoför. Az önce gördük gerçi şoförlüğünü ama bir de bakalım düz yolda denesin şansını. Belki burada iyi sürer. Çılgın şoförüm. Evet. Gidiyor bakalım şimdilik. Evet, kırmızı ışık yanıyor, durması lazım artık. Durdu vallahi. Hah, yeşil yandı şimdi, geç. Böyle tüneller de yapılmış böyle. Çok güzel. Ben de yaya geçidinden geçeyim bari. Hah. Şurada gördüğünüz yeşil ışıklar da böyle hareket eden yeşil ışıklar da teleferik. Burada da bir adet okulumuz var. Çok güzel bir okulmuş, çok sevimli. Benzin alıyorlar ama ben yetişemedim ya. Onlar arabayla gidince ben yetişemedim. Burada bir benzinlik var. Babasıyla Emre benzin alıyor. Arabalarının benzini bitti demek ki. Evet. Aa, ne yapıyorsunuz burada?
Benzin aldık.
Benzin aldınız mı? Ah, yok, açılmıyormuş.
Tamam hadi bin gidelim.
Hadi bakalım, şurada da şöyle bir trenimiz var.
Ben senin arkana bir.
Bu metro mu acaba, tramvay mı acaba?
Taşıma değil mi şimdi?
Şöyle. Buradaki benzin istasyonundaki görevliler. Fiyatlar nasıl acaba burada? Aa, şurada da bir...
Yeşil yandı, geç.
Ah, yeşil yandı. Hiç durma.
Oo, tünelden geçecek yani.
Tünelden geçeceğiz şimdi. Ah, ben yetişemiyorum ama. Neyse ki bana da yeşil yandı. Tünelden geçiyorlar şimdi. Evet. Geçtik. Aman Allah'ım, çok karanlık bir tüneldi ya. Ben burada kaldım sanki. Ah, yeniden itfaiyenin oraya çıktık. Ah.
Oğlum eğlenmeye devam ediyor. Çocuklar birazdan arabayı bırakacak. Şimdilik görüşürüz.